Sabahın yedisi. Millet işi gücü yok. Gelmişler, bak bota biniyoruz. Bot bizi Beach Club'a götürecek şu anda. Manzaramız. Can yeleklerimizi giydik. Kalkışa hazırız kaptan. Dostlar. Yani birden patladı abi. Şu beyazlar buranın personelleri. Neyse bizi av gibi bekliyorlar. Yaklaşık kırk beş dakika boyunca botla yol geldik. Abimiz bütün kızları çevire çevire alıyor. Bizi de düz <laughs> alacak.
Señorita. Adelante, Kimosabi.
Hola, ¿cómo está? Geldiğimiz bot yaklaşık elli kişilik. Şimdi içeri doğru ilerleyelim. Niye alkış tutuyorlar acaba? Bu ne abi, müşteriden çok personel var ya. Denizin güzelliği. Dost.
Ok, Joan el Gallero. Bienvenido. Adelante. Buenos días.
Ortam çok güzel abi. Bildiğin yatak koymuşlar ha. Ben hayatımda ilk defa böyle bir yere geliyorum. Türkiye'de de var da böyle şeyler. Hiç gitmişliğim yoktur açıkçası. Şimdi yatağımıza doğru gidiyoruz. Millet, çoluk çocuk ailecek gelmişler. Vay vay vay. Bize bari şöyle bir deniz kıyısı yatak verseniz ya. Diyeceğim de bize kesin kesin şansımıza iç tarafta yatak gelmiştir. Bak abim nereye dönecek şimdi? Sol mu sağ mı? Nereye gidiyoruz la biz? Buda. Buda'nın göbeğinden içeri giriyoruz. Çok ilginç, bizi <laughs> özel odaya aldılar. <laughs> Harbiden özel, burası ne odası böyle? <laughs> Kimse niye yok burada biz? Hayırdır, bize ne oldu?
Bu arada söylemeyi unuttum. Bora Bora diye bir adadayız. Daha önce şarkılarda falan duymuştum. Buraya geleceğim aklım ucundan bile geçmezdi. Biz bilmeden ya da bilerekten V I P almışız. O yüzden bizi o herkesin bulunduğu konumdan şu iç tarafa doğru aldılar. Bakalım neresi bizimki. Aa, denize sıfır yatak verdiler. Burası mı? Burası mıymış abi? E, denize nereden giriliyor? Bu kayalık oğlum burası. Atlayacak mıyız? Şu yatağı bir atlayalım. Oh. Vallahi keşke burada olsaydınız. Beraber gezerdik. Ama biraz ben geziyorum, siz izlemiş gibi oluyorsunuz. Sağlık olsun. Hakkınızı <laughs> helal edin. Garson abimiz geldi. Menüyü getirdi. Bakacağız ne varmış. Size masmavi denizleri göstereceğim. Şu anda V I P bölümdeyiz. Bu yataklar, ulaşım, yemek, bir adet de içecek dahil yüz dolar, yüz on dolar civarı bir ücrete denk geliyor. Yani bu Kolombiyalılar için düşünürseniz çok pahalı. Çünkü bunlar aylık asgari ücreti üç yüz dolar. O filmlerde görmüş olduğunuz masmavi denize doğru götüreceğim. Pardon, deniz diyorum ama burası okyanus. Şu merdivenden bir aşağı inelim. Disculpa. Sanki filmlerde gördüğünüz gibi değil mi? Ben de ilk defa böyle bir denize giriyorum. Gerçi bizim Türkiye'de Marmaris'te buraya benziyor değil mi? Böyle taşlı. Biraz ileri giderseniz bir beş on metre kum denk geliyor. Burası V I P bölümü. Şu sarı dubalarla çevirmişler. Sağ tarafta da normal insanların, fakir fukaranın diyeceğim. Şimdi yanlış anlaşılmasın. Onların olduğu bölüm var. Sanki böyle bir Yunan havası var değil mi? Beyaza boyanmış taşlar, heykeller. Şimdi normal insanların takıldığı bölüme doğru gidiyoruz. Burası da normal insanların takıldığı bölüm. Çok bir fark yok. Aynısı ya. Sadece orası daha gölge. Daha az kalabalık.
Excuse me.
Ah genç, ne var?
İyiyim abi, sizden ne haber?
Me da placer. Es
Dostlar, saat üç oldu. Havuz partisini, deniz partisini bitirdik. Şimdi geri dönüşe doğru yola çıkıyoruz. Sıra dönüş botlarına binmek için bekliyor. Yorulduk ya, sabah altı buçukta kalktık, yedide, yedi buçukta bota bindik. Sıra sonunda bize geldi. Abimiz burada son kaydı yapıyor. Devamında şu göçmen botlarına bineceğiz. Sağ taraftaki bot zaten dolmuş, kalkacak. Biz hangisine biniyoruz? Burada yer var mı? Bota bindik. Gene en öndeyiz bak. Goodbye Bora Bora. Şurası da V I P'ye girişti. Ama insanlar hala eğlenmeye devam ediyorlar. Muhtemelen gece vardiyası da vardır. Kaptan demiri çekti. Yaklaşık kırk dakika yolumuz var. Bir saat süren bir bot yolculuğundan sonra sonunda karaya vardık. Oh, içim dışıma çıktı. Dostlar, bugün sizlerle Cartagena'nın en güzel beach club'ına gittik. Videoma bir like'ı esirgemeyelim. Aşağı güzel yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olun. Bugünlük benden bu kadar. OguzFly is out.